Gözetme Derneği Genel Sekreteri Sayın Nurettin İzbasar Beyefendi'yi İnsan Hakları raporlarını sunmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok saygıdeğer basın mensupları, değerli kardeşlerim. iki bin dokuz beş Eylül, beş Eylül, beş Temmuz Urumçi katliamının on ikinci seneyi devriyesi münasebetiyle burada toplanmak bulunmaktayız. Öncelikle sayın basın mensuplarının gelmiş, geldiğinden dolayı teşekkür ederim. Ve sayın hocalarım da buraya geldiğinden dolayı çok mutlu oldum. Şimdi beş Temmuz katliamı Doğu Türkistan açısından ne bir başlangıçtı ne bir son oldu. bin dokuz yüz kırk dokuz senesi Doğu Türkistan'ı işgal eden Çin sürekli olarak Doğu Türkistan'da uluslararası arenada imzalamış olduğu tüm sözleşmeleri çiğneyerek Doğu Türkistan'da hak ihlallerine yavaş yavaş soykırıma giden bir şekilde devam etti. Sadece bin dokuz yüz kırk dokuzda bin dokuz yüz yetmiş sekiz arasında Doğu Türkistan'da yirmi sekiz binden fazla camiyi yıktı. Sadece on sene içerisinde yirmi sekizden fazla camiyi yıktı. bin dokuz yüz seksen altıdan itibaren uygulamakta olduğu nüfus planlama politikasıyla milyonlarca bebeği anne karnından aldı, milyonlarca kadını kısırlaştırdı. Ve bu kadınları kısırlaştırma suçu halen devam eden çok büyük bir suçtur ve soykırımdır, insanlığa karşı suçtur. Çin iki bin ikide Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olduktan sonra imzaladık, imzalamış olduğu bazı uluslararası sözleşmeler var. Bu uluslararası sözleşmelerin hepsine imza atmış, taraf olarak imza atmış halde bile Doğu Türkistan'da hiçbir sözleşmeyi yerinde uygulamış değildir. Doğu Türkistan'ı yeraltı, yerüstü zenginliklerini sömürmekle birlikte Doğu Türkistan'da iki bin on yedi senesi Nisan ayından itibaren geniş arazilere toplama kampları inşa ederek Doğu Türkistanlıları yaklaşık sekiz milyondan fazla Doğu Türkistanlıyı dönüşümlü olarak toplama kampına kapatmış durumdadır. iki bin dokuz senesi beş Temmuz'da Urumçi'de başlayan bu katliamla birlikte Çin şunları yapmıştır. Bir, Doğu Türkistanlıların nabzını tutmuştur. İki, dünyanın nabzını tutmuştur. Ne yazık ki Dünya Ticaret Örgütü'ne üye eden, Çin'i üye eden bu uluslararası sistem, Çin'in Doğu Türkistan'da yapmakta olduğu tüm soykırımlara adeta kapıları açmıştır. Olimpiyatlar içinde yapmaya izin vererek, izin vererek Çin'in Doğu Türkistan'da soykırımın düğmesini basmasına ne yazık ki kapıları açmıştır. Ve Çin buradan aldığı cesaretle iki bin sekiz senesinden itibaren Doğu Türkistan'da olağanüstü hal ilan ederek günümüze kadar bunu devam ettirmektedir.
Doğu Türkistan'da köylerden köylere geçmek, kasabalardan kasabalara geçmek, şehirler arası trafik tamamen Doğu Türkistanlıları kontrol etmek amacıyla yapılmaktadır. Doğu Türkistanlılar bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinden bu yana ikinci sınıf muamelesi görmüş ve dünyada Holocaust'tan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeryüzünde en fazla insan hakları ihlallerine maruz kalan ve en fazla soykırıma maruz kalan bir topluluktur. iki bin dokuzdaki Urumçi katliamında sokaklara çıkarak bize adalet gerek, bize insan hakları gerek, bize, bize eşitlik gerek diyen kardeşlerimiz esasında Doğu Türkistanlıların Çin'e karşı diz bükmez iradesini, boyun bükmez iradesini ve yılmaz iradesini bir kez daha ortaya koymuştur. Çünkü Doğu Türkistan işgal edilmiş topraktır. Çin burada meşruiyetini hiçbir zaman sağlayamamıştır. iki bin on dokuz, iki bin dokuz senesi beş Temmuz'da Çin daha önce söylemiş olduğu ulusların barışı, milletlerin barışı gibi söylemlerden tamamen vazgeçerek polislere, Çin polislerine Uygurları gördüğü yerde ateş etme, istediği kadar istediği gibi tutuklama, rastgele keyfi tutuklamalara yol açmıştır. Ve böylece Doğu Türkistan'da şu ana kadar dünyanın hiçbir yerinde rastlanmamış uluslararası İnsan Hakları Beyannamesi'nde adı geçen otuz maddenin tamamı ihlal edilmiş. bin dokuz yüz kırk sekiz senesi İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'ni ve e, İnsan Hakları Evrensel Bildirisi ve soykırım suçunun cezalandırılması ve önlenmesi yasasındaki tüm maddeler ihlal edilmektedir. Doğu Türkistan'da kadınların iffeti, namusu çiğneniyorsa her bir Türk'ün iffeti ve namusu çiğnenmektedir şu an. Doğu Türkistan'da Müslüman bacılarımızın iffeti ve namusu çiğneniyorsa tüm Müslümanların iffeti ve namusu çiğnenmektedir. Holocaust'tan sonra böyle bir katliam, böyle bir soykırım dünyanın hiçbir yerinde yaşanmamıştır ve şu an Doğu Türkistan'da en ağır bir biçimde insanlığın gözüne sokula sokula, göstere göstere bu soykırım yaşanmaktadır. Ne yazık ki Müslüman dünyasının ve Türk dünyasının suskunluğu Çin'i daha da cesaretlendirmiş ve bu soykırıma son hız devam etmektedir. Ve, ve Çin Komünist Partisi, Do, Do, Çin'i yöneten Çin Komünist Partisi yüz yaşına girmiştir. Ve dünyanın en büyük terör örgütü haline gelmiş olan Çin Komünist Partisi dünyada, dünyaya karşı, insanlığa karşı çok büyük bir bela olmuş durumdadır. Doğu Türkistan'daki soykırım acil olarak durdurulmalı. Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri ve soykırım dünya kamuoyu tarafından ve Birleşmiş Milletler NATO tarafından acil müdahaleyle durdurulmalıdır. Dünyadaki hiçbir ülke, dünyadaki hiçbir güç Doğu Türkistanları, Doğu Türkistanların Çinlilerle birlikte yaşamasını asla istemesin bundan sonra. Ve Doğu Türkistanlar ya ölüm ya istiklal diyerek bu mücadeleye devam edeceğiz. Dünya bizi tek başına yalnız bıraksa da, hiç kimsemiz olmasa da biz Doğu Türkistanlar ölümüne kadar bu yolda devam edeceğiz ve istiklalimizi alacağız.
Tüm dünya, tüm dünya Çin'den korksa korksun. Doğu Türkistan'la tarih boyunca korkmadığı gibi, hiçbir zaman korkmadığı gibi Çin'den korkmuyor, korkmayacaktır. Tüm dünya, tüm dünya Çin'in tarafında yer alsın. Tüm dünya Çin'in tarafında yer alsın. Bizim gökleri ve yerleri yaratan Allah'ımız vardır. Zalim Çin yönetimi yüz seksen gündür, yüz seksen günden fazladır burada bekleyen Doğu Türkistanlılara cevap bile verememiştir. Çin'in bu yalan sözleri, Çin'in bu yalanları, Çin'in bu yalanları artık dünyayı kandırmaya yetmeyecektir. Çin artık Doğu Türkistan'ın nüfusunun eksiye gittiğini, eksiye gittiğini açık açık söylemektedir. Bu ne demek? Ben soykırım yapıyorum demek. Dünya bunu bile bile, dünya bunu bile bile susarsa Çin artık oldu şu an olduğu gibi tüm insanlığın, tüm insanlığın karşısına çok büyük bir bela olarak çıkacaktır. O yüzden
Türkistan canımız, feda olsun kanımız.
ve ve yedi yüz elli senesinde, yedi yüz elli bir senesinde Talas Savaşı'nda biz Çinlileri nasıl kendi topraklarımızdan kovduysak, gelecekte tüm kardeşlerimizle birlikte canımız ve kanımız pahasına Doğu Türkistanlılar olarak Çin'i Çin Seddi'nin içlerine kadar kovmaya yeminliyiz. Biz, biz bağımsızlığımızı almaya, istiklalimizi almaya yeminliyiz, kararlıyız. Bizden başka hiçbir şey, hiç kimse beklemesin.
Tekbir! Allahu Ekber!
beş Temmuz günü akan kanlar, beş Temmuz'da sokaklarda akan kanlar, Akbelge Meydanı'nda akan kanlar, Üçtaş'ta akan kanlar, Büyük Pazar önünde akan kanlar, Şavgüven'de Çinli faşistler tarafından öldürülen kardeşlerimiz akan kanları her asla boşa gitmeyecektir ve biz o kanların, o kanların topraklara sinmiş o kanların, o kanların ruhuyla vücudumuz tek vücut olarak, yek vücut olarak Çinlilere karşı mücadelemize devam edeceğiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, biz Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Cemiyeti olarak e, Doğu Türkistan'da Çin tarafından uygulanmakta olan tüm insan hakları ihlalleri, soykırımı raporlaştırmış durumdayız. beş Temmuz katliamı ile ilgili de, detaylı hazırlamış olduğumuz raporumuz mevcut.
Türkiye kamuoyu ve dünya kamuoyunun Doğu Türkistan'daki mesele, meselelerle ilgili daha inceli, daha ayrıntılı ve daha sağlıklı bilgilere sahip olması için bizim e, hazırlamış olduğumuz raporlarımızı incelemesini buradan rica ediyoruz. Son olarak da şunu iki tane çağrıda bulunmak istiyorum. Bir, Türk Konseyi'ne ben her seferinde çağrıda bulunuyorum. Türk Devletler Birliği kurulması veyahut da Türk Birliği kurulması konusunda büyük çabaların olduğu söylenmekte ve adımlar atılmakta. Ne yazık ki Türk Devletler Birliği veya Türk Birliği konusunda Doğu Türkistan'ın adının geçip geçmediğini bilmemekteyiz. Doğu Türkistan'sız bir Türk Birliği, Doğu Türkistan'sız bir Türk Devletleri Birliği'ni düşünmek, düşünmek ahmaklıktır. Doğu Türkistan'da meydana gelen bu soykırım, soykırım olurken öyle bir birlik kurulamaz. Eğer misyonunda ve vizyonunda Doğu Türkistan olmazsa bu iş olmaz. İkincisi de İslam İşbirliği Teşkilatı'na sesleniyorum. Bir kez daha iyi olsun. Kuruluş amacına uygun olarak Doğu Türkistan için lütfen ses çıkarsın. Allah rızası için İslam İşbirliği Teşkilatı'na son kez buradan da çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen ses çıkarın. Doğu Türkistan'daki Müslümanların, Müslümanların iffetini, namusunu çiğnenen kadın bacılarımızın iffeti ve namusu uğruna bir kez olsun ses çıkarın. Teşekkür ederim.